Şükür.
Yabancı biri gelmedi ya.
He?
Şükür bizden biri geldi.
He? Yok abi, biz dolaşıyoruz, geziyoruz. Bak yağmur vardı, Kuluncak'a gidecektik bugün.
Umarım giderseniz babanızı aratmazsınız.
Abi zaten aratırsak Malatya'ya sokmazsınız bizi.
Bu kadar basit.
He. Yani bak bir tanesi gitti gelemiyor da. Aleykümselam abi, nasılsın?
Nasıl, ne var ne yok?
Bak ki babası gibi diri olsun diyor.
Eğer Mevlüt Aslan'ın kokusu sende gelmese var, o boy sana vermezler.
Baki kokla abi. Geliyor mu?
Geli geli de az gelir ha.
He tamam.
Onun gibi olmasan evet, tamam mı?
He. Fazlalaştır işte onu. Abi sağ olasın. Abicim nasılsınız?
Selam abi, hoş geldin. Allah razı olsun.
Hayırlı işler abi. Merhaba abi, nasılsınız?
Siz de iyisiniz abi.
Merhaba, merhaba. İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür abi.
Rahmetli babamla merhabamız vardı.
Rahmetlinin kimine yoktu ki?
Araya geliydi.
He.
Bırak.
Dükkana geliyor dedi, ara bir çorba iç. Sabah erkenden.
He. Biz de yapıyoruz abi.
Öyle.
Biz de gidiyoruz. Bir gün de senin dükkana gelelim sabah erkenden abi.
Ha inşallah, inşallah Akpınar'dayız, bekleriz.
He, tamam abi. Hadi hayırlı işler abi.
Allah razı olsun. Yani abi %1 olursan biz sende razıyız ama Malatya nankör bir millet.
Ben diyorum tırnağı olayım yeter diyorum ya.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Erdem Aslanoğlu ben abi. CHP 2.
Başla.
Sıra adayı.
Sağ olun, inşallah hayırlısı.
Amca nasılsın?
Aslanoğlu'nun ikinci sıra CHP milletvekili.
Sağlığına duacıyım, ondan sağ olasın.
Nasılsın dayıcım?
İyilik, hürmetler sana.
Şu sakala bir sürüneyim. Bu belki şey geçer bize.
Rabbim cümlemizi bir affı mağfiret eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Kazadan, beladan, şeytanın şerrinden, benamazın şerrinden, zalimin şerrinden, fasıkın şerrinden muhafaza eyle.
He. Oh. Amin. Amin.
Bir hale getirmek için bu yola çıkmışlar. Türkiye şu an çok karışık. Türkiye'de kin, nefret, kindarlık, savaş ve kan üzerinden beslenen bir yapı var. Bu yapının ve değişimin öncü gücü kadınlar ve gençler. Ve onların temsilcileri Malatya çok şanslı burada sizin karşınızda.
Ülke uçurumun dibinde. Uçurumun eşiğinde. Yani bu hepinizin gördüğü, bizim de gördüğümüz, tüm siyasetçilerin de gördüğü şekilde ülke bir uçurumun eşiğinde. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Bu ülke bize lazım. Çok iş, özellikle biz gençlere çok iş düşüyor. Biz elimizi taşın altına koyuyoruz. Partimiz de elini taşın altına koydu. 7 Haziran seçimlerinden sonra sizin de gördüğünüz gibi bütün partilere kucak açtı. Dedi ki başbakanlık sizin olsun, bakanlıklar sizin olsun. Yeter ki Türkiye bir uçurumun dibinde, eşiğinde, biz bunu engelleyelim. Fakat tabii biliyorsunuz ki tek bir kişi bu işi getirdi yine önümüze koydu. Bir tekrar seçim yapıyoruz. Erken seçim değil de tekrar seçim yapıyoruz. Bakıyoruz bildirgemizde biz bazı şeyler açıkladık 7 Haziran'da. Eski bakan kendisi 13 tane bütçe yapmakla övünüyor her yerde. Ama bilmiyor ki CHP'nin içerisinde hayatı bütçe yapmakla geçen insanlar var. Bu bildirgeyi onlar hazırladı. Baktılar bildirgede bazı şeyler var. Eyvah dediler, Türkiye batar, herkes batar, işler biter dediler. Kendileri de aynı yola geldiler. Ne yaptı? Demek ki bizim yolumuz doğruymuş. Biz doğru yolda ilerliyoruz, herkes bizi taklit ediyor şu anda.